Milli İstihbarat 13 yıl süren ve ağır sorumluluk gerektiren görevin ardından aynı derecede mesuliyet gerektiren Dışişleri Bakanlığı'na atanmış olmanın nedeniyle şahsıma gösterdikleri güven ve takdirleri için Sayın Cumhurbaşkanı'na şükranlarımı arz ediyorum. Bugünü benim için anlamlı kılan diğer bir husus ise değerli bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'ndan bu görevi devralmaktadır. Kendisiyle arkadaşlığımız Bilkent <laughs> Üniversitesi'nde yüksek lisans ve doktora yaptığım yıllarda aynı sıralarda başladı. Yıllar sonra kendisi Dışişleri Bakanlığı'na, ben ilk başkanlığı görevlerine getirdim. Bu süreçte çok büyük bir uyum ve güven içerisinde kritik ve zorlu görevleri birlikte ifade ettik. Kendisi devlet adamı, siyasetçi ve en önemlisi insan ve dost olarak her zaman üstün meziyetler ortaya koydu. Yine benim için bugün önemli bir husus, 2003 yılında TİKA başkanlığına tamamla başlayan son 20 yıllık süreçte çok yakın çalıştığım ve bütün mensuplarının dünyanın her tarafında fedakarlıklarına bizzat şahit olduk. pek çok mensubunu ismen tanıdı. Haricilerimizin sorumluluğunu almaktır. almaktır. Bugün Cumhuriyetimizin 100. Harici teşkilatımızın temellerinin atılmasının 500. yıl dönümünde aranıza katılmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Bu görevim esnasında milletimizin büyük bir takdirini kazanarak yeniden seçilen Sayın cumhurbaşkanımıza vizyonuna ve temsil ettiği değerlere uygun şekilde devletimizin ve milletimizin bütünlüğü, güvenliği ve refahı için elinden gelen her türlü gayreti gösterecek. Devletimizin her türlü etki alanından bağımsızlığı ve milletimizin iradesinin egemenliği esasına dayanan milli dış politika vizyonunu ilerletmeye devam edecek devletimize, milletimize, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun. Allah mahvedersin.